Evet arkadaşlar, Devran Koleji Uzaktan Eğitim Dersi'ne hepiniz hoş geldiniz. Üslü sayılar konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir notumuz var. Harfli ifadelerin kuvvetleri olan sorularda parantez yazılmaz ama işlem yapılırken parantez varmış gibi düşünülür. Hocam neyi kastediyorsunuz? Hemen bir örnekle gösterelim. Bakın a eşittir eksi iki için a üzeri dört değeri kaçtır diyor bana. Ben burada bir parantez göremiyorum fakat harfli bir ifade var ve onun kuvvetinden bahsedersek o zaman o harfli ifadeyi parantezle belirtmek zorundayız. Yani eksi iki üzeri dört diye düşüneceğiz. Söylesin veya söylemesin sen bunu böyle algılamak zorundasın. Çünkü bunun tanımı böyle. Eksi iki üzeri dört hocam parantezin dışı çift olduğu için artı olur. iki üzeri dört de on altı olur. Anlaşıldı mı? Harf gördüğünde parantez koymak zorundasın. Sonraki soruya bakalım. Hocam aynı şekilde mi? Evet aynı şekilde. A yerine ben ne yazacağım? Parantezin içinde eksi sekiz yazacağım. Ama bakın A yerine. Eksi sekizin karesi. Peki hocam bu eksi ne olacak? O A'nın dışında. Şimdi A şurası. A burası. Bakın. Dolayısıyla ne olacak? Şuranın işareti nedir? E, bir şeyin parantezin dışı çift ise ne oluyordu? Artı oluyordu. E, dışarıda eksi var. Artı ile eksi ne olacak? İşaretim eksi. sekizin karesine altmış dört. O yüzden bu sorunun cevabı eksi altmış dört olur. Devam edelim. Aynı mantık. Eksi A yerine eksi iki yazacağım. B yerine eksi üç yazacağım. Eksi ikinin küpü artı eksi üçün karesi. Bakın gördüğünüz üzere parantez kullandım. Eksi ikinin, eksi ikinin küpü eksi sekiz olur. Artı eksi üçünün karesi ne olur? Artı dokuz olur. O yüzden cevabımız da şurası artı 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 yapacak. Yani şöyle cevap artı bir. Şimdi kalem rengini değiştirmek için arada bir arada sırada gidip geliyorum ben.
Yeni sorumuz. Bu sefer de kimi tanıyoruz? Özelliklere bakıyoruz. Negatif kuvvetler. Eksi kuvvette ne olur? Burada bir örnek vermiş. Ben de o örnekler üzerinden size anlatayım. Sonra sorulara geçelim. üç üzeri eksi bir. Hatta şurada bakın harfli vermiş. Sen diyor negatif bir üs gördüğünde diyor. Hani şunun altında bir tane bir var ya. Bunu takla attır diyor sana. Hocam ben harflerden anlamıyorum. Bana sayılarla gösterin lütfen. Tabii ki de. Bakın normalde böyle bir şey yazıyor. Ben altına bir tane, yani şunu anlatıyorum. Her sayının altında bir tane bir vardır değil mi? Böyle bir. Negatif kuvvet diyorsan bunu takla attırırsan eksiydi ya, artık ne olacak? Artı olacak. Yani şununla şu birbirine eşit. Yani üç üzeri eksi bir aslında neye eşit oldu? bir bölü üçe eşit oldu. Ne yani hocam? beş üzeri eksi iki de bir bölü beş üzeri artı iki mi olacak? Aynen öyle. Yani bir bölü yirmi beş. Burada bakın işaretlerimiz artıydı. Şimdi bunun işaretine bakalım önce. Önce ne yapıyoruz? İşareti belirliyoruz. Hocam parantez var. Sayımız negatif. Parantezin dışı tek sayı olduğu için sonuç bir kere eksi olacak. Şunun sonucu eksi olacak. Tamam, eksimiz dursun. Sonra ne yapıyorduk? Altında bir tane bir vardı. Takla attırıyorum. bir bölü eksi dört üzeri, affedersiniz, dört üzeri üç. Hocam eksiği niye almadık? Çünkü bakın biz işaretle artık işimiz bitti. O yüzden bakın en başta işareti belirlersiniz. Sonra kafa karışıklığına sebep vermezsiniz. Yani cevap eksi bir bölü altmış dört olur. Peki neden? Onu da anlatalım. Mesela üç üzeri iki neydi? dokuz. üç üzeri bir neydi? üç. üç üzeri sıfır da öğrenmiştik hatırlıyorsunuz. Ne yapıyorduk? Bakın ne oldu? Bölü üç. O zaman bölü üç. üçü üçe bölersem ne olur? bir olur. E hocam bakın iki, bir, sıfır, eksi bir. üç üzeri eksi bir. Ne yapacağım? Bunu üçe böleceğim. E ne oldu o zaman? bir bölü üç oldu. Gördünüz mü? Bir tane daha yapalım. üç üzeri eksi iki ne olacak o zaman? bir bölü üçü üçe bölerseniz bir bölü dokuz yapar. Bu işin, bu olayın mantığı buradan geliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bunları yapalım birlikte.
iki üzeri eksi bir ne olacak? Takla atacak. iki üzeri bir bölü iki üzeri bir, yani bir bölü iki olacak. üç üzeri eksi iki. Altında bir tane bir vardı. Tepe taklak atıyorlar. bir bölü üç üzeri iki oluyor. Yani bir bölü dokuz. Hocam bu da aynı şekilde bir bölü dört üzeri üç olacak. Yani bir bölü dört kere dört on altı. on altı çarpı dört altmış dört. Hocam bir bölü kırk dokuz. Bakın burada sayıların hepsi pozitif, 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 pozitif. Dolayısıyla işaretlerden hiç bahsetmemize gerek yok. Burada işaretimiz ne olacak? Parantezin dışı çift olmadığı için eksi olarak devam edecek. Eksi bir bölü altının karesi nedir? otuz altı. Hocam parantezin dışı çift. O zaman bunun işareti ne olacak? Artı olacak. Artı bir bölü sekiz üzeri iki. Yani bir bölü altmış dört. Bu da aynı şekilde parantezin dışı çift olduğu için artı yapacak. bir bölü üç üzeri dört. Yani bir bölü seksen bir. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu da aynı şekilde işaretimiz eksi bir bölü onun karesi, yani bir bölü yüz. Hocam bu da takla atacak değil mi? Çünkü negatif kuvvet. Evet atacak. Attıralım. bir bölü. Ama hocam önce işareti belirliyorduk. Tamam, belirleyelim hemen. Sayının kendisi negatif. Dışarısı kuvveti tek. O halde işaretimiz eksi olacak. Eksi bir bölü iki üzeri beş. Hocam iki üzeri beş de neydi? otuz iki. Evet. Farklı bir kalem kullanalım. Şimdi bakın ayrı ayrıydı bunlar. Yani bağımsızdı. Şimdi toplama işlemi içerisinde ele alacağız. Hocam iki üzeri eksi iki neydi? bir bölü iki üzeri ikiden bir bölü dört. Artı iki üzeri üç neydi? bir bölü sekiz. Payda eşitleyeceğiz. iki bölü sekiz artı bir bölü sekiz eşittir üç bölü sekiz. Hocam üç üzeri bir, bir bölü üç, bir bölü dört. Payda eşitlersek yedi bölü on iki. Hocam üç üzeri eksi iki bir bölü dokuz. altı üzeri eksi iki bir bölü otuz altı. Payda eşitlerseniz beş bölü otuz altı olur cevabımız. Burası nedir? bir bölü yirmi beş. Burası da yani şurası da bir bölü on. Arada da eksi var. Payda eşitlemek istersek bunu iki ile bunu beş ile genişletiriz. O yüzden cevabımız eksi üç bölü elli olacaktır.
Burada da buraya bakalım bir. Şurası bir bölü iki. Şimdi işaretimiz bakın eksi. üç üzeri ikiyi ben nasıl yazabilirdim? bir bölü dokuz diye yazarım. Bir de dışarıda ne var? Yanında üç var. O halde bunu düzenlersem bir bölü ikiye şu an müdahale edemiyorum. bir bölü iki burada. Eksi. Hocam şunun altında bir tane gizli bir var. Çarpma işlemini devam ettirirsek üç kere bir üç. dokuz kere bir dokuz. Burada payda eşitleyip işlemi yaparsak üç bölü on sekiz olacaktır cevabımız. Bu işlemi yaparsak içerisine çıkar cevabı olarak hemen söyleyelim. bir bölü dört, bir bölü beş payda eşitlerseniz beş kere bir beş, bura beş olur, bura dört olur, bir bölü yirmi olur. bir bölü yirmi üzeri eksi bir. Takla attırıyoruz. Ne oluyor? yirmi bölü bir üzeri bir. Hocam yirmi bölü bir de zaten neydi? yirmi idi. O yüzden cevap ne olacak? yirmi. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.